Bir kopyacımız eksikti şu an. Nasıl bulacağız bu kopyacıyı ya?
Bir sürü şey oluyor ama biz hiçbir şey yapamıyoruz. Teki kaybolmuş çorap gibi masum ve işlevsiziz şu an.
Sınıftaki herkesi film şeridi gibi gözümün önünden geçiriyorum. En şüpheli Ayberk gibi.
Bence Tayfun da hiç masum değil. Yani bence.
Elif, İskender, siz de bir şey söylesenize ya, kafayı yiyeceğim burada.
Benim aklıma kimse gelmiyor. Kimseyi suçlayamam.
Bir saniye arkadaşlar. Çok önemli bir iz peşindeyim.
Aslında biraz daha hakaret etsem kopyacı kesin ortaya çıkardı. Daha en ağır şeyleri söylememiştim. Mesela kopya çeken kişi tükürükle sayılmış bir para gibidir. O zaman kesin bulurduk kopyacıyı.
Buldum.
Arkadaşlar, bakın burada biz bizeyiz. Yabancı yok. Eğer kopyacı aramızdan biri ise ortaya çıksın.
Hı, böyle söyleyerek kendini olayın dışında bırakıyorsun tatlım. Ama ben yemem. Ne malum senin yapmadığın?
Ben Türkçe sınavında kopya çekeceğim. Benim Türkçem on numaradır kızım. Şiir kitabım var benim.
Şiir kitabı mı?
Şiir kitabı mı? Hemen bir dize geliyor. İyi çocuktum bir zamanlar. İyi niyetimin son kullanma tarihi geçti. Eksik olma dedim, fazla oldun. Ne oldu canım? Zoruna mı gitti? Nasıl? Bir tane daha okuyayım mı?
Hayır.
Kötülük.
Lütfen. Konumuza geri dönelim. Ben hayatta kopya çekmem. Yani aslında tenezzül etmem. Sakın bana bakmayın.
Doğru. Sen yakalanıp rezil olmayı göze alamayacak kadar imajına düşkünsün. O halde...
<laughs> Yok canım,
Yok yok, mümkün değil.
Cemo yapmış olamaz.
imkanı yok. Yani mümkün
Onun
Hayatta olmaz.
değil. Hayatta olmaz.
yapmasının ihtimali yok.
O zaman geriye tek bir kişi kalıyor.
Ben yapmadım.
Bak Ayberk, buradaki en zayıf halka sensin. O yüzden itiraf et de biz yanmayalım.
Bir daha mantı yemek nasip olmasın ki ben yapmadım.
Mantı. Mantı Ayberk'in kırmızı çizgisidir. Şu an ben inandım.
Bir dakika ya. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Neden birbirimizi suçluyoruz? Suçlu mavi tavuklardan birisi. Onlara yoğunlaşalım.
Bu fotoğraf dün yüklenmiş.
Aa Mehpare abla.
Mehpare abla. Sinan onun yanında.
Ama Mehpare ablanın nerede oturduğunu bilmiyoruz ki.
Telefonu da yok bizde.
Sanırım ben biliyorum. Arkalarındaki cama karşılarında duran marketin ismi yansımış.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Ben de.
Ben de bir şey görmüyorum.
Kamelyalı Market.
Ama sen görüyorsun. Sen görmeyeceksin de biz mi göreceğiz ya?
Bakalım bu market neredeymiş? Arkadaşlar, bu isimde marketten iki tane var. Biri ülkenin diğer ucunda, hmm, diğeri de Temrenli'ye yakın.
Ya aradığımız market ülkenin diğer ucunda olansa?
Diğer şehirdeki hava durumunu öğrenebilir misin Asya?
Tabii. Eksi iki derece.
Aradığımız market Temrenli yakınlarında. Kıyafetlerine bakarsanız bulundukları yerin sıcaklığının o kadar düşük olmadığını görürsünüz.
Sen harikasın İskender.
Benim hemen çıkmam lazım.
Öğleden sonra karşılaşma var.
Ben size yetişirim.
Dur ya biz de gelelim bisikletlerle.
Ya bence siz şu kopyacıyı bulmaya çalışın.
Görüşürüz.
Biz bu kopyacıyı nasıl bulacağız ya?